Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz şahane bir bisküvi tadında kurabiye tarifi hazırladım. Bu lezzetli tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Karıştırma kabına 2 adet odasında bulunan yumurtamı aldım. Üzerine 1 çay bardağı toz şekeri, çay bardağı ölçüm 150 milim. Şöyle bir karıştırdım. Üzerine aynı bardak ölçüsüyle 1 bardak yoğurt, 1 bardak sıvı yağ, 1 paket ikisi bir arada kullandım. Kabartma tozu ve vanilya ekledim. Bir tutam tuz ekledim. Şöyle bir karıştırıp 2 bardak irmiğimi de ekledim. Bu kurabiyeye limon kabuğu çok yakışıyor arkadaşlar. Ben eklemeyi unuttum. Sizler bir tane limon kabuğunu rendeleyip içerisine muhakkak ekleyin. Spatula ile şöyle bir karıştırdım. Sonrasında 2 çay bardağı aynı bardak ölçüsüyle un ekledim arkadaşlar. Hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur olacak. Hamurumu iyice toparlayıp üzerini kapatıp yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Bekledikçe hamurumuz biraz daha toparlanacaktır. Hamurumuz iyice toparlandı arkadaşlar, dinlendi. Hemen şöyle bir yemek kaşığı ile yumurta büyüklüğünde parçaları alıp pudra şekerine iyice her tarafını bulayıp fırın tepsimin içerisine dizdim. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Kurabiyelerimi hepsini bu şekilde hazırladım. Fırınım 180 derecede ısınıyor. Yaklaşık 20 dakikada kurabiyelerimiz pişecektir arkadaşlar.
Hepsini tepsime dizdim ve şöyle biraz daha üzerlerini pudra şekeri ile kaplayarak kurabiyelerimi fırına pişirmeye gönderdim. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Şöyle birkaç dakika soğumasını bekleyip sizlere iç dokusunu, güzelliğini yakından göstermek istiyorum. Şöyle hemen sizlere bölüp içini, dokusunu göstermek istiyorum. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok kurabiye tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.